Sevgili arkadaşlar, taksiciler adına çok önemli gelişmeler yaşamaktayız bugünlerde. Yarın UKOME toplantısında yeni 5000 plaka verilmesi tekrar gündeme gelecek. 10. kez gelecek ve 10 kez reddedilmiş bir konuyu tekrar getirecek. Bu getirilmesi elbette ki taksicileri uykusuz bırakmakta. Her seferinde korkuyoruz. Şu konuyu da önemli belirtmek isterim. Yarınki UKOME'de bu reddedilecek. Şimdiden bunu reddeden UKOME üyelerimize teşekkür ediyorum. Ancak Büyükşehir Belediye'mizden de bunu tekrar gündeme getirmemesini özellikle rica ediyoruz. Çünkü bu haksız, adaletsiz ve taksiciyi mağdur eden bir tekliftir. Ve üstelik de İstanbul'un yaşadığı sıkıntılarla hiç alakası olmayan bir çözüm şeklidir. Bu kısmı bırakalım. Ancak şunu özellikle anlatmak isterim. Bu sürece biz nasıl geldik? 2018 senesinde seçimden hemen sonrasında Şubat ayında birlikte bir toplantı yapıldı ve bu toplantıda Çatalca, Şile, Silivri'deki çalışan ama İstanbul'dan iş alamayan taksilerin İstanbul içine gelip bizim gibi aynı haklara sahip olması gündeme getirildi ve bu kabul edildi. Bununla beraber yine dolmuş ve minibüslerin bir kısmının taksiye dönüşümü gündeme getirildi ve enteresandır, bunu bizzat savunan da İstanbul Taksiciler Esnaf Odası Başkanı Eyüp Aksu'ydu. Hatta mücadelesini vereceğini söyledi. Sonrasında da imzasını da attı. Islak imzası da var. Her ne kadar şimdi çark etmiş, kabul etmiyorum demiş olsa da yalancı çoban hikayesi. Şimdi biz bu süreçte konuşmayacağız. Bakın neler yaşanmış. Önce minibüslerin gelişiminden başlayalım. Daha sonrasında 5000 plakayı kimler, nasıl ve nerede teklif etmiş bunları teker teker izleyelim. Kendi seslerinden, kendi ağızlarından ve kendi görüntülerinden.
Birliği toplantısında bu kardeşimiz minibüsçü odalarına dedi ki yahu arkadaşlar ne düşünüyorsunuz? Ben çözeceğim. Nasıl çözeceksin dediler arkadaşlar orada. Ben 500 tane minibüsün taksiye dönüşmesi için mücadele edeceğim, imza atacağım. Bu belge onların yayınladığı gibi, muhaliflerin yayınladığı gibi hiç kimsede yok. Sizlere de sunacağım bunu. Kendi ıslak imzası, tarihini atmış, imzasını atmış el yazısıyla diyor ki İstanbul'da minibüsçülerin yani 500 minibüsün taksiye dönüşümü tarafından uygundur diyor. Taklitli olmak şartıyla konusunu da bilmiyor bu arkadaş. Şimdi diyor ya taksi minibüsler usulsüz dönmez. Sen o zaman bu konuyu bilmiyor muydun usulsüz olduğunu?
Şimdi gördüğünüz gibi o süreçte bu başlamış ve daha sonra basına demeç de veriliyor. 2000 taksi daha gelebilir. Büyükşehir Belediyesi ve Emniyet Genel Müdürlüğü ile çalışma halinde olduklarını ifade eden Aksu, ekstra olarak 2000 ticari taksinin daha yollara çıkabileceğini, bu taksilerin lüks hizmet vermek adına ve E veya D segmenti olacağını belirtti. Ne zaman demiş bunu? 2019 senesinde. Sonrasında ne oldu? Sonrasında Ekrem İmamoğlu başkan oldu. Ama başkan olmadan önce odayı da bir ziyarette bulundu. Bakın oda yönetiminin Ekrem İmamoğlu'ndan tek talepleri ne? Yine izleyelim.
Geliyorlar bana. Başkan, taksi plakası, işte yeni taksi ihalesi, ben de anlamıyorum ondan çok fazla. İhalesi açılacak. Bize taksi durakları lazım. Ve ben bir kez duraklarında taksi görmüyorum. Niye? Yetmiyor. Beylikdüzü ve çevresinde taksi yetmiyor. 5 yıldır acaba hangi hesap var da taksi verilmiyor? Hangi hesap var? Ben göreve geldiğimde o hesabı çözeceğim.
Şimdi özellikle işaret ettim. Bakın orada Ekrem İmamoğlu'ndan önceki konuşanlar ne söylemiş? Ekrem İmamoğlu onlara taleplerinin karşılığında vereceğini söylüyor. Konuşanlar da zaten Veli Yurt ve Fahrettin Can'dı. Çılgınca da alkışladılar farkındaysanız. Vereceğim dediği zaman ne verecek? Yeni plaka. Şimdi ne diyorlar? Plaka namusumuzdur. Gelin biz bunu reddedeceğiz. Niye? Şimdiye kadar 4 senedir hiçbir taksi sahibi uyku uyuyamazken bu adamların hiçbirisi piyasada yoktu. Şimdi seçime yaklaştılar ya, hemen nasıl olsa kandırmaya alıştık. Yine böyle bir goy goy yaparız ve sonrasında da insanları inandırırız çabasındalar. İsteyenler kendileri şimdi usulen reddediyoruz gibi gösteriyorlar. Ama plakamız namustur diyorlar. 9 kez geldiğinde, 10. kez, yani 9 kez geldiğinde hiç bu kadar tepki göstermemiş arkadaşlar 10. kez geldiğinde niye namusumuz demeye başladı? Bu namus bu kadar ucuz bir kavram mıdır, böyle harcıyorlar? Suçlarını örtbas etmek için maalesef her türlü değer verdiğimiz kavramları istismar ediyorlar. Yine devam edelim. Sonrasında ne olmuş? Ekrem İmamoğlu seçimi kazandıktan hemen sonra havalimanı taksiye ziyaret etti. Ve orada kim tekrar talep ediyor, ısrar ediyor, yineliyor taleplerini bir bakalım.
Yapıyor diyelim. Fakat
Bakın kim var? Eyup Aksu yanında, Hüseyin Bedir konuşuyor, Fahrettin Can burada. Bütün yönetim kurulu orada. Efendim plaka sayılarını işte reel şekilde böyle ifadelerle artırmak lazım. Ekrem İmamoğlu'nun o tarihe kadar böyle bir açıklamasını bilen yok. Bunu söyleyen de yok. Bizzat kendileri talep ediyorlar. Sonrasında ilk UKOME'ye geldiğinde bu taleplerden dolayı, hatta enteresandır o ilk UKOME toplantısında o zaman UKOME'deki yapı farklıydı. UKOME'deki sayı Büyükşehir Belediyesi'nin hakim olduğu bir sayıydı. Sayın Başkan o ilk UKOME'de ya bunu alt komisyona atalım, nasıl olsa bütün paydaşlar hemfikiriz, 5000 plaka verilsin, minibüsler dönüşsün, işte diğer konularda hepsinde aynı fikirler, çünkü kendileri talep ediyorlar. Ondan sonra bakarız diyor, bir dahaki ay geçiririz. Ama ondan sonrasında UKOME değiştikten sonra bu arkadaşlar esnafa ne cevap vereceğini bilemedikleri için şimdi zaten reddedilecek bir kararın üzerinden seçim yatırımı yapmak istiyorlar. Bu ucuz numaralar gerçekten esnafımız 4 senedir bunları artık yemiyor, artık bunlara inanmıyor. Bakalım ne olmuş sonrasında Ekrem İmamoğlu'na, hatta şurasını özellikle belirtmek istiyorum. Bir eyleme davet ettiler bizi, biz de katıldık, Saraçhane'de gittik belediyenin önünde. Çok fazla kimse de yoktu ama biz oradaydık, gittik, katıldık. Ertesi günü Ekrem Bey randevu verdi. Fahrettin Can ve diğer arkadaşlar oraya gittiler oda yönetiminden. Ve ne istediler biliyor musunuz? Hani o ne istediklerini zaten bizzat Büyükşehir Belediye Başkanı anlatacak. Ama o gün kendi kurmak istedikleri odanın değil, Fahrettin Can'ın kurmak istediği bir aplikasyona izin vermesini istedi. Hani biz eyleme Fahrettin Can'ın aplikasyonunu savunmak için mi gitmiştik? İşte böyle istismar ediyorlar bunlar. Başka bir şey gösteriyorlar. Oralarda farklı şey istiyorlar. Bize İstanbul'da taksi plakası verilmesin diyen bu arkadaşlar bakın Ekrem Bey'e ne söylemişler.
Taksiciler zaten hatırlarsanız benimle buluştuklarında kiralamayın ama satın dediler. Yani aslında dert başka. Dert ne yazık ki ilave olacak 6000 taksi değil. Dert başka. Biz o dertten anlamayız.
Şimdi bilmiyorum yeterince açık oldu mu? Bütün bunlar ne anlama geliyor? Yani esnafa farklı şeyler söylüyorlar ama yetkililere gittiğinde farklı şeyler söylüyorlar. İşte bu ikiyüzlülük birçok esnafımızı bugün geldiğimiz noktaya getirdi ve hepsini mağdur etti. 4 senedir uyku uyumuyoruz. Bu arkadaşların hiç taksicilikle alakalı bir dert olmadığını zaten bütün konuşmalardan da anlayabilirsiniz. Gerçekten büyük bir oyun var, gerçekten büyük bir kandırmaca var ve artık biz bunları yemiyoruz. Biz bunları kabul etmiyoruz. Değerli arkadaşlar, videoları izlediniz. Ya bu kadar mı zor? Taksi yeterlidir demek, taksi istemiyoruz demek bu kadar mı zor? Sizin hangi gizli çıkarlarınız için taksicileri böyle kandırıyorsunuz? Taksiciler yeni taksi verilmesini istemiyor. Ve Eyüp Aksu da taksicileri artık temsil eden durumdan uzaklaşmıştır. Taksiciler farklı düşünüyor, Eyüp Aksu farklı düşünüyor. Taksi İstanbul'da yeterlidir. Sıkıntıları geçmişte nasıl çözüldüyse, geçmişte bu konular nasıl hiç gündemde yoksa yine olmayabilir. Ama bu ikiyüzlü politikalar yüzünden taksicileri gerçekten taşlanacak duruma getirdiler halkımızın, müşterimizin nezdinde. Ben her zaman söylüyorum, bizim için bir tane patron vardır, o da müşteridir. Diğer kurumlar sadece ve sadece bu hizmetin veriliş şeklini düzenler. Tüm kurumlara derdimizi tartışmadan, bağırmadan, parmak sallamadan anlatabiliriz, anlatmalıyız. Müşterimize güzel hizmet verdikten sonra diğer kurumlarla anlaşmak hakikaten çok kolaydır. Biz bunu geçmişte de yaptık, şimdi de yaparız. Nasıl yapılacağını da biliyoruz. O yüzden gerçekten oynanan oyunlara dikkat edelim. Lütfen araştırın, lütfen bilgi alın. Odadan bilgi almıyoruz. Aldığımız bilgilerin tamamı da yanlış ve yanlı. Bu yüzden herkesi uyanık olmaya, plakalarına sahip çıkmaya davet ediyorum. Plakalara sahip çıkmak demek Eyüp Aksu'yu plakalının temsil yetkisinden uzaklaştırmak demektir. Bunu da özellikle belirtiyorum ve hepinizi saygıyla selamlıyorum.